Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta e, kanalımda bir konuğum var.
Ben Ali Deniz, beşinci. beşinci sınıf öğrencisiyim.
Evet, Ali Deniz'den de anlaşıldığı gibi beşinci sınıflar için bir etkinlik yapacağız bu hafta. Ne yapacağız Ali Deniz?
Dinamometre.
Dinamometre yapacağız, evet. E, biz e, kolay malzemelerle nasıl dinamometre yaparız bunu anlatacağız.
Evet. Sonra da ağırlık ölçeceğiz.
Evet, sonra dinamometremizi test edeceğiz.
Hı hı.
Bakalım yapabilmişiz mi diye. E, dene, malzemelerimizi söyleyebilirsin.
Malzemeler bir e, gördüğünüz gibi cetvel, bir plastik parçası, karton da olabilir. Keçeli kalem, lastik.
Evet, biz dinamometrenin yayı yerine lastik kullanıyoruz.
Hı hı.
Esnek bir madde.
Aynen öyle. Biz bakır tel kullandık ama ataçta ataçı büküp yapabilirsiniz.
Kanca olması için.
Aynen. Bir tane çöp şiş.
Lastiği tutması için o da.
Evet. Bunun yerine kürdan, kürdan da kullanabilirsiniz.
Evet ve de
Bir pet şişe.
evet, pet şişenin alt kısmını kestik.
Altını kestik ve üstüne küçük bir şuraya delik açtık.
Delik açtık.
Şimdi öncelikle
Bu plastiğin de uçlarına delik açtık. Bir kısmına e, kanca oluşturabilmek için, diğer tarafında lastiği bağlayabilmek için.
aynen şurayla şuraya. Evet. Şimdi e, be, biz beş santim uzunluğunda bir şey yapacağız.
Yani bizimki en fazla beş yüz gram ölçebilecek. bir santim yani bir Newton e, yaklaşık yüz iki grama geliyor, değil mi?
Evet. Eşit. Aynen yüz iki yüz bir gram.
Evet, o yüzden e, her bir gram yani bir santim yüz grama geldiği için beş santimlik olan bizim dinamometremizde beş yüz gram ölçebilecek en fazla.
Hı hı. Şimdi e, ben çizgileri çekiyorum.
Şöyle çekelim.
Şuradan aynen alayım şöyle.
Şöyle yapayım, ben yardım edeyim sana.
Heh, tamam.
Hı.
Şuradan
bir, iki, birazcık yukarı gel.
iki,
Heh, üç, dört, beş.
üç, dört ve beş. Tamam.
Evet, yanlarına ben sayılarını da yazayım.
Yanlara sayıları yazacağız ki belirgin olsun diye.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
Evet, şimdi e, bir ucuna kancayı, bir ucuna da lastiği bağlayalım. Önce üst tarafa lastiği geçireyim ben, olur mu?
Hı hı. Evet.
Sen de yardım et bana.
Şuradan e, lastiği küçültüp sıkıp, aslında bir tane lastik, e, biz normalde lastik kesilip geçirecektik ama öyle olmuyor ve öyle olunca lastik kopabilir.
Daha kolay olacak. Ve çok fazla, e, çok fazla esnek olmaması lazım.
Hı hı.
Biraz daha yaya benzer olması gerektiği için iki kat halindeymiş gibi olacak yani.
Hı. Evet. Aynen öyle.
Şurasını bir kez daha bağlayayım. Kopmasın.
Kopmasın diye. O sırada e, kancayı ayarlıyorum.
Sen de onu evet kanca haline getir.
Bir kısmını büyük bir şekilde kanca şöyle olta başı gibi. <laughs> Diğer kısmı da şöyle küçük bir kanca yapacağız.
Evet, onu da bunun diğer ucuna geçireceğiz. Geçir bakalım.
Evet, küçük kancayı buradan geçirdikten sonra arkadan kapatın ki kanca düşmesin.
Evet.
Yani ne olur ne olmaz düşmez de iyice sağlam alalım biz.
Bence de. Şimdi bunu içerisine geçirelim.
Altta kancamız var. Hı hı. Bunu geçireceğiz.
Kapağı açayım ben. Sen tut.
Tuttum. Şimdi geçireceğiz.
Geçir bakalım.
Hop, sokalım. Allah, sokamadım.
<laughs>
Hop.
Evet. Ya, getir getir.
Hop. Tamam.
Lastiği buradan geçiriyorum. Buradan da kapağımızı...
Lastiği, lastiğin diğer tarafını kapaktaki delikten geçireceğiz.
Evet, ben bir kalemle geçireyim şuradan.
Ee, bazen sığmayabiliyor. O yüzden biz kalemle yardım aldık.
Evet, kalemle karşı tarafa geçiriyoruz.
Açılmadı. Heh, oldu.
Tut Ali Deniz.
Tuttum. Ee, şimdi lastiği, lastik içeri kaçmasın diye arasına çöp şişi veya siz kürdan kullanıyorsanız kürdanı sokuyorsunuz böyle.
Çöp şişe tutturacağız. Tut sen buradan.
Tam arasını. Heh, şöyle tuttum.
Bunu aşağı çekeyim.
Aşağı çektiğimizde buradan düşmüyor.
Evet.
Bakın. Şurada lastik kaldı.
Şöyle santimlerle görünsün. Bu şekilde bir dinamometre oluşturduk biz şu anda.
Hı hı. Evet, dinamometremiz hazır. Ee, şimdi ağırlıklarımız var. Ağırlıklarımızı ölçeceğiz. Öncelikle bir fir-, fincandan başlıyoruz.
Evet. Bak bakalım.
Fincanı astık.
Kaç santime gelmiş?
Bu iki, iki yüz gram gibi bir şey.
Evet, aslında bir ile iki arasında bir buçuk gibi.
Hı hı.
bir buçuk santime gelirse bu yaklaşık yüz elli gram olur.
Yani yüz elli gram.
Evet.
Hı hı.
Demir bir parça.
Şimdi demir parçası, demir süs diyelim.
Bu direkt yüzde birde kaldı. Yani yüz gram oluyor.
Aynen, o kadar ağır değilmiş.
Evet.
Bir şeker.
Bir poşet şeker.
Evet. Şimdi bu şey, bunu tartacağız. Poşete bir delik açtık geçsin diye.
Alıyorum. Şunu ön tarafına alayım.
Kancanın ucu şey oldu.
Hı, olsun, önemli değil.
Kancanın ucu yamuldu. Onu şimdi düzeltelim.
Heh, dur bakayım, tut sen.
Kancanın ucu ağır.
Biraz ağır geldi.
Evet, çok ağır geldi. Bir de bunu da kapatalım şöyle.
Evet. Hı.
Bunu da kapattık.
üçe geliyor değil mi Ali Deniz? Bak bakalım.
Ee, aynen.
üçten biraz daha fazla hatta.
üç ve üç ile dört arası.
Evet, üç ve dört arası o zaman üç yüz elli gibi bir şey oluyor.
üç yüz elli gibi. Hı hı. Şimdi bir kalem kutu ölçeceğiz.
Kalem kutumuz bakalım ne kadarmış.
Bence bu en ağırları olacak. Şuradan aradan geçirdik. Kapatalım, ne olur ne olmaz yine. Kaç geldi? dört yüz elli gibi bir şey.
Bakayım kamerada ne kadar görünüyor.
dört, dört yüz civarı, yani dörde geldi.
Evet, dört, dört ile beş arasında. O yüzden dört buçuk gibi hatta.
dört Newton dört yüz gram. Hı hı, aynen dört.
dört yüz elli gibi bir şey oluyor.
Evet, dört yüz elli gibi.
Evet. Bir de fen...
Tabii biz yuvarlayarak söylüyoruz. Normalde yüz iki ile yüz bir arasında bir Newton.
Yani.
Ama direkt yüz diyoruz.
Bir de defteri ölçelim.
E, defterimizi aldık. Bir not defteri. Hop, kapattık. Bakalım. A, ay ters çevirmişiz. iki yüz elli gram veya aynen yüz elli.
yüz ve iki yüz arasında yani, değil mi? bir ve iki arasında olduğuna göre yüz ve iki yüz arasında oluyor.
Aynen yüz elli gram. yüz elli gram.
Yani yüz elli yüz altmış gibi hatta o civarlarda bir şey oluyor.
Hı hı. Aynen. Bir tane de fener var. Fener çok hafif. Bence hiç kıpırdamayacak.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Asıyorum. Aynen, tahmin ettiğim gibi hiç kıpırdamadı.
Bir, bir civarında kaldı. Yani bu da yüz gramdan bile az aslında yani.
Aynen. Yüzden yani tam bir Newton diyebiliriz.
Evet. Biz bu şekilde bir dinamometre oluşturduk. Pet şişeden. Ali Deniz daha önce ödevi için şırıngadan da yapmış.
Evet.
Şırıngadan da kolay şekilde oluyor o zaman, değil mi Ali Deniz?
Hı hı. Evet, şırınga da bunun gibi bir şey ama e, lastiği geçirmek daha zor açıkçası. Bu daha kolay.
Evet. Evet. Biz bu şekilde bir dinamometre oluşturduk. Siz de bunu, e, deneyip görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.